Merhaba arkadaşlar, bugün size T I A Portal'da pop-up ekran nasıl açılır, nasıl kullanılır, onun hakkında biraz bilgi vereceğim. Kalabalığı alacağız. Screen ilk baş buradan herhangi bir T P yedi yüz veya SCADA ekranını açabilirsiniz. E, Screen Manager'ın altında pop-up screen'lere giderek bir tane bir pop-up ekran oluşturalım. Şu an bunun ölçüsünü bakalım. Buradan Layout'tan iki yüz kırka iki yüz kırk. Biz beş yüze üç yüz bir ekran yapalım. Biraz şunu küçültelim. üç yüzü şunu üç yüz yapalım. Şunu beş yüz yapalım. Ekranımız açıldı. Screen'e gelelim tekrardan. Ne yapalım arkadaşlar? Bir tane motor ekleyelim. Bunlar benim son açılan şeyden, projeden. Basic objeleri kapatalım. Mesela bir tane buton atalım. Bir tane motor. Motorun durumunu göstersin aynı zamanda. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir info atalım. Bunlar sürekli buradayken böyle yapacağız büyük ihtimal. Info. Info bastığımız zaman arkadaşlar bizi şeye göndersin. Pop-up ekranımız. Bunun için arkadaşlar bir event oluşturmamız gerekiyor. Click dediğinde set bit, yok yok pardon pardon set bit atamayacağız. Bunu arkadaşlar ıı, screenlerin altında olabilir. Pop-up screen. Şunu atacağız. Show pop-up screen, pop-up screen göster diyeceğiz. Burada açalım. Pop-up screen bir. Veya buna değiştirelim adını. Run main motor motor bir diyelim. Atalım. Şimdi info bastım, motor bir ekran gelecek. Buraya ne koyalım arkadaşlar? Önemli olan buraya koyduklarımız. Buraya bir start butonu koyalım. Start. Start. Aynı şekilde şu yapalım, biraz büyütelim. Evet. Start koyduk. Aynı şekilde solid yapalım. Bu da yeşil olsun. Köşe border yok. Şunu bir olsun. Text siyah. Köşesi biraz daha bu yirmi güzel. Start.
Fill kalsın. Design Focus iki Focus Layout. Büyüklüğü de iyi arkadaşlar. Text formatı. Biraz bunu arttırabiliriz. Bunu yirmi beş yapalım. Current tam ortasında, mid start. Tamam. Aynı şekilde bundan bir tane stop yapalım. Stop. Bizimki kırmızı olsun. Tamam. Start stop'umuz oldu. Ee, info bilgi vermeyelim. Ha, bir de bilgi verelim. Motorumuz kaç kilowatt oldu hakkında. Text motor bilgileri. Arkadaşlar, kontrol enter'a basarak bir alt satır indim. Ee, üç pulse veya üç pulse tri fazla diyebiliriz. Motorumuz ilk baş kaç kilowatt olduğunu söyleyelim. yedi buçuk kilowatt. Kilowatt. Ah, enter'a bastım pardon. üç bin devir. Tekrardan kontrol. üç bin devir, yedi buçuk kilowatt. üç bin devir. Üç pulse. Pulse. Veya üç yüz seksen, üç yüz seksen volt. Siz daha fazla değişiklik atabilirsiniz. Şunları ortalayalım. Object text format left current ortaladık. Hmm. Buraya ne koyabiliriz arkadaşlar grafiksen? Dışarıdan bir parametre olursa frekans falan. Frekansı koyabiliriz bir şekilde. Bunu frekansı gösterebiliriz. Bir tane frekans alalım. Ah, iyi oldu. Aynen şunu frekansı input için. Hmm. Tasarım şöyle. Motor bilgi koyduk. Ha arkadaşlar, bir de bunu kapatmamız gerekiyor. Bunu nasıl kapatacağız? Şuraya bir X atayalım.
Şunu yaklaşalım ekrana. Veya şunu şöyle bir böyle iyi ama bunu bir kare yapalım. Tam bir kare olsun. otuz kırk kırk olsun arkadaşlar. Bu arkadaşlar durduğu x ekseni, y ekseni, bu da boyutuyla alakalı değişikliği yapabilirsiniz. Şu an kırka kırk bir tane oldu. Tamam. Bunu solid yapalım. Biraz açık olsun. Turuncu renk. Evet. Yazıyı da siyah yapalım. Text formatına gelecek olsak on altı piksel değil. Bunu bir otuz yapsak. Biraz daha arttıralım. otuz beş. beş daha iyi. Tamam. Şimdi e, aynı şekilde buraya bastığında ise bizi tekrardan şey yazsın. Bu ekrana bir daha bastığın zaman devre dışı oluyor. Şu pick screen yapsın. Aynı ekrana motor bir ekranı yapsın. Şu an X ve Y koordinatlarına girmiyoruz. Yok. Root screen'e girdik. Şimdi info'ya geldi. Bize diyor ki X ve Y koordinatlarını diyor. Bizim hemen şu ortam şurada açılsın. Motorumuzun altında açılsın bilgim. Onun için e, butonun koordinatlarına bakmam gerekiyor. Pardon, dialog'dan girdik. iki yüz otuz dokuz X'te iki yüz otuz dokuz, iki yüz seksen bir bizimki şuralarda falan iki yüz otuz bire iki yüz, iki yüz otuz bire seksen bir, yüz elli, iki yüz otuz bire iki yüz otuz bire yüz elli ekranımız X Y koordinatlarda. Tamam. Şimdi bir her şey hazır. Bir start simulation diyelim. Oo, bize bir sürü hata gösterdi. Buton parametresi nerede? X, Y koordinatları. Y koordinatları çok yüksek. yüz elli. Pop-up screen elli. Bizim pop-up ekranımız sığmıyormuş. Ha, şunun boyu çok uzun diyor. Şöyle.
Şu beş yüz değil de bunu bir dört yüz elli yap. dört yüz yapsak tamam. Motor bilgi ekranı çekeriz. Altta bir şey var mı? Yok. Tamam. dört. Şu an daha iyi gibi. Ee, bakalım info. Events elli yüz, yüzü kabul etmiyor. doksan, doksanı kabul etmiyor. seksen, sekseni kabul ediyor. Bir başlatalım bakalım. Nereye atacak? Eğer SCADA ekranda yaparsanız buna dikkat etmiş olursunuz. Motor bilgileri böyle geldi. Aslında tam istediğim şey olmadı. Tekrardan bakalım. Start screen. Info dedik ya. Şöyle. Aslında biraz daha küçülsek daha hoş olurdu. Video aslında şu kadar arkadaşlar. Bunlar ince ayarlar artık. Siz nasıl? Stop. Start. Şimdi bunun boyutu ne kadar? Aslında bir tuşla bunların boyutunu öğrenebilsek belki vardır veya ben bilmiyorumdur. Yorumlara anlatırsınız sevinirim. seksene kırk olsun bunlar. Yani bir, bir şeyi base alacağım. Direkt buna geleceğim. Direkt bunu da otomatik olarak bir tuşa seksene kırk yapmasını istiyorum. Eğer varsa böyle bir kolay. Siemens bunu düşünmüştür ama ben şu anlık bilmiyorum. Start koyduk. Burada frekans. Bunu da frekansını ayarlayalım. Bize sadece frekans değeri göndersin. Sadece input alalım. Bu da anlık frekansını gösterir. Motorlar anlık olarak Türkiye'de maksimum bir altmış frekans sökülüyor. Bunun tagini beş ayrıntılı yapsın. Şu orta taraf simetrikleri silelim.
Bunları arkadaşlar tag olarak atabilirsiniz. Bunları atacağınız tagler buraya, yani bu videoyu izliyorsanız çoğunuz biliyordur ama yani bool değişken değil de double word, integer, integer değerler olması gerekiyor. Öğrenci arkadaşlar izliyorsa bunlardan onlar bilgisi gelsin. Bunun üçünü biraz daha kısaltalım. dört yüz değil üç yüz yapsak tamam, doğru. Şimdi geldi. Bir bakalım nasıl gözükecek. Şimdi biraz önce yaptık. Biraz aşağı insek çok güzel olacak. Buraya altmış frekans elli elli girdiğimizde arkada eğer program olsa çalışacaktı. Program şu an kurulu değil. Herhangi bir program yazmadım. Onun için değişiklik gelmeyecek. Pop-up screen e, diye koordinatları. Biraz daha şendirelim bunu. doksan yüz yapsak kabul eder mi? yüz. yüz de kabul ettim. Ee, şimdi start simulation diyelim. Geldi arkadaşlar. Çarpıya bastık, kapattı. Info. Burada motor bilgi gösteriyor. Bu motorun start stop yapabiliriz. Bunların animasyonu da yapabiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Bunları siz kendinize yani artık ufkunuz ne kadar geniş, ne kadar ilerletebilirsiniz. Bu pop-up screen altında motor bir mesela yedi tane motorunuz var. Buraya yedi tane bir pop-up ekran açmanız gerekiyor. Hepsi için ayrı ayrı. Totalde ne kadar pop-up ekran olur onu denemedim. Hafızası ne kadar dolar ne kadar şey yapar. Onu hesaba katmadım arkadaşlar. Bunu buraya koyarsınız arkadaşlar. Bir sürü motorunuz vardır. İkinci motoru da şuraya atarsınız. Artık şey yapmasınlar diğer iki videolarda böyle oturup baştan sona bir otomasyon projesi hazırlayasım var. Eğer siz yorumlarda nasıl isterseniz ona göre bir yol izlerim artık. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.